Düzce Mustafa Kemal Ortaokulu yıkımı ve yeniden yapımına dair Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Düzce Valisi Cevdet Atay, Düzce İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Mehmet Hayri Şen, Düzce İl Milli Eğitim Müdürü Murat Yiğit, Düzce Cam firma sahibi Kasım Aktaş'la protokol imzalandı. Düzce'de ikili eğitimi sonlandırmak için başlatılan eğitimde sosyal sorumluluk projesi kapsamında Aziziye Mahallesi'nde kırk sekiz derslikli ilköğretim okulu yapılacak. Okulun yirmi dört dersliğini Düzce Cam firma sahibi Kasım Aktaş üstlenecek. Protokol töreninde konuşan Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü şunları söyledi.
E, bu protokolün konusu e, Düzce Cam e, Sanayi'nin sahibi Sayın Kasım Aktaş e, Düzce'mize yirmi dört derslikli bir okul yaptıracak. E, ben kendisini daha önce ziyaret etmiştim. Kasım Bey sağ olsun dönüş yaptı. Ben dedi Düzce'ye bir okul yaptıracağım. E, Aziziye Mahallesi'nde yirmi dört derslikli bir okula okul yaptıracak. E, biz Düzce Belediyesi olarak e, yardımcı olacağız. Aslında toplamda okul kırk sekiz derslikli olacak. yirmi dört dersliğini Kasım Bey yaptıracak. E, biliyorsunuz Milli Eğitim'in kurallarına göre bir okulun maliyetinin yüzde elli birini karşılayan iş adamının ismi bu okula veriliyor. E, Düzce'de Kasım Aktaş Ortaokulu olacak. Ben e, Sayın Valim Kasım Bey'i tebrik ediyorum. Bu örnek davranışı için, bu örnek yaklaşımı için, e, sosyal sorumluluk projesi olarak bunu gördüğü için kendilerine teşekkür ediyorum. Kasım Bey'e teşekkür ediyoruz. E, Sayın Valim, protokol Düzce'mize hayırlı olsun. İnşallah e, önümüzdeki günlerde çok uzatmadan bir aya kalmaz e, bunun temelini atacağız. İnşaatına başlayacağız efendim.
Olması, İstanbul Sanayi Odası'nda yıllarca beraber bulunmamız dolayısıyla çok sevdiğimiz bir kardeşimizin burada böyle bir yatırımı olması, böyle bir hayır hizmetine de vesile olması dolayısıyla kendisini tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. İnşallah Düzce'miz için hayırlı olur, uğurlu olur diyorum.
Bu hayırlı hizmet için e, ilimiz adına, öğrencilerimiz adına e, teşekkür ediyorum. Bu hayırların da devam etmesini diliyoruz. Diğer iş adamlarımıza da e, örnek olmasını temenni ediyoruz. Allah razı olsun. Sağ olasınız.
Yani amacımız bu okulla birlikte Düzce'de ikili öğretim yapan üç okul var. Hepsini yapacağız ve Düzce'de gelecek yıl inşallah ikili öğretime son vereceğiz. O yüzden bu protokol son derece önemli.
Aziziye Mahallesi'nde iki blok halinde kırk sekiz derslikli spor salonu ve konferans salonunun da olacağı İlköğretim Okulu'nun inşası önümüzdeki ay başlayacak. Program sonunda Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Türkiye Vizyon Konferansları konuşmalarının yer aldığı Türkiye için Bir Vizyon Tasarımı kitabını Düzce Valisi Cevdet Atay'a hediye etti.